Medya programımız seksen bir ilden seksen bir yerel medya temsilcisi ve kırk bir ülkeden yüz yirmi yabancı gazetecinin katılımıyla başladı. Ee, bu programdaki amacımız öncelikle şehitlerimizi yad etmek ve on beş, on beş Temmuz hain darbe girişiminin, e, hem ülke genelinde tekrar hatırlanmasını, anılmasını sağlamak hem de yurt dışı kamuoylarına bu darbe girişiminin, e, ne kadar korkunç bir travma yarattığını anlatabilmek, Türkiye'nin, Türk halkının buna nasıl karşı koyduğunu, e, bu darbenin üzerinden nasıl geldiğini anlatabilmek için bu programı düzenliyoruz. E, on beş Temmuz Müzesi'nden, külliyeden birazdan ayrılacağız. Buradan Sayın Cumhurbaşkanımızın tören konuşmalarını dinlemek üzere meclise geçeceğiz. E, devamında da Ankara'da ve İstanbul'da programımız devam edecek. Yarın başkanlığımızın düzenlediği on beş Temmuz paneli olacak. Ee, İstanbul'da yine on beş Temmuz Hatıra Müzesi ve devamında, e, İstanbul Valiliğini ziyaret edeceğiz. Çeşitli bilgilendirme toplantıları olacak. E, umuyoruz bir daha böyle, e, tehlikelerle milletimiz, devletimiz karşı karşıya kalmaz. Bunun için de on beş Temmuz gecesinde yaşananları asla unutturmamak gerekiyor.